Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle dördüncü sınıfların sosyal bilgiler dersinin birinci dönem ikinci yazılı sorularını birlikte cevaplayacağız. Hemen başlayalım. Boşluk doldurma sorularımla başlıyorum. bir. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji diyoruz arkadaşlar. Meteoroloji. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Hava olaylarını inceleyen bilim insanlarına da meteorolog diyoruz arkadaşlar. Meteorolojiyi sildim. Atatürk milli mücadeleyi başlatmak için ilk olarak nereye çıktı? Arkadaşlar bin dokuz yüz on dokuz on dokuz Mayıs gününde Samsun'a çıkarak milli mücadeleyi başlattı. Ne yazıyorum buraya? Samsun. üç. Bir milletin meydana getirdiği maddi ve manevi değerlere kültür denir arkadaşlar. Kültür hem maddi hem de manevi olabilir ve bu bir milletin kültürüdür, bir mirasıdır arkadaşlar. O yüzden cevap kültür. Havada meydana gelen ısınma, soğuma, rüzgar, yağış, sis gibi değişimlere hava olayları denir. Değişimlere hava olayları denir. beş. Dağ, deniz, ova, vadi birer doğal unsurdur arkadaşlar. Unsurları ikiye ayırıyorduk. Doğal unsurlar, yapay unsurlar. Doğal unsurlar doğada kendiliğinden var olmuş unsurlardı. Yapay, yapay unsurlar ise insanların eliyle, kendileri istekleriyle yaptıkları unsurlardır. Mesela köprü. Köprü yapay bir unsurdur. Devam ediyorum altıncı cümlemle. İnsanların doğal bir unsur olan akarsular üzerinde yaptıkları köprüler, barajlar birer yapay unsurdur. Bakın yapay, insan eliyle yapılanlara yapay unsurlar diyoruz. Doğada kendiliğinden olanlara ise doğal unsurlar diyoruz. Bunlar önemli, yazılıda çıkabilir. Nokta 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 haritalarda il ve ilçe sınırlarını görebiliriz. Arkadaşlar siyasi haritalarda biz neleri görüyorduk? İl ve ilçelerin sınırlarını görebiliyoruz. O yüzden buraya siyasi yazıyorum. Ülkemizde hava tahminleri Devlet nokta nokta İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılır. Devlet Meteoroloji İşleri. Meteoroloji İşleri arkadaşlar. Çünkü bakın hava tahminleri, hava olaylarını tahmin etme eden bilim dalı meteorolojiydi. O yüzden e, ülkemizdeki hava tahminlerini ise Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılıyor.
Dağlar haritalarda kahverengi gösterilir. Arkadaşlar biraz önce siyasi haritadan bahsetmiştik. Burada ise fiziki harita diyeceğim. Yani coğrafi yerlerin gösterildiği, coğrafi özelliklerin gösterildiği, coğrafi unsurların gösterildiği haritalara fiziki haritalar diyorduk. Fiziki haritalarda dağları ise kahverengi renkle gösteriyoruz. on. Gökyüzünün bulutsuz bir gecede nokta nokta yardımıyla yönümüzü bulabiliriz. Arkadaşlar yönümüzü bulmada bazı bize kolaylık sağlayan şeyler vardı. Gece ise yönümüzü bulmak için kutup yıldızını takip ederiz. Kutup yıldızına göre neyimizi buluyormuşuz? Yönümüzü bulabiliyoruz geceleri. Devam ediyorum doğru yanlış sorularımla. Evet, bir. Aşık oyunu günümüzde de yaygın biçimde devam eden çocuk oyunlarındandır. Yanlış arkadaşlar, aşık oyunu yetişkinler ile oynanan bir oyundur. Çocuk oyunu değil. iki. Her toplumun kendine özgü bir kültürü vardır. Doğru arkadaşlar, bu arada kültür neydi? Maddi ve manevi değerlerdi ve bu bütün toplumlarda kendilerine özgüdür. üç. Yönleri belirlemenin en doğru ve kolay yöntemi pusula kullanmaktır. Doğru arkadaşlar, pusula yönleri gösteren bir araçtı ve güvenilir bir yöntem. Doğru. Doğu cephesinde İsmet İnönü komutanlığında savaşılmıştır. Arkadaşlar yanlış. Doğu cephesinde İsmet İnönü yoktu. Batı cephesinde İsmet İnönü komutanlığında savaşıldı. O yüzden yanlış diyorum. beş. Fiziki haritada dağlar, göller, ovalar, nehirler gibi bilgileri buluruz. Evet arkadaşlar doğru. Biraz önce söylemiştim. Coğrafi yapıları fiziki haritalarda görüyorduk. altı. Dalye iki kişi arasında oynanan bir çocuk oyunudur. Yanlış arkadaşlar. yedi. Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Doğru. Türkiye Cumhuriyeti'ni Atatürk kurdu. Bunu çok iyi biliyoruz ve ilk cumhurbaşkanı da Atatürk olmuştur. Hava olaylarını bilmek çiftçilerin, balıkçıların, pilotların işlerini kolaylaştırır. Doğru arkadaşlar, çünkü hava olaylarını bilirse eğer, mesela yağmur yağacaksa çiftçi tarlayı sulamaz. Yağmur sular. Aynı şekilde pilotlar, pilotlar da arkadaşlar eğer kar yağarsa ya da sisli bir hava olursa ne yapmazlar? Uçuşa geçmezler. Balıkçılar, balıkçılar sandallarla balık tuttukları için rüzgarlı havalarda tehlikeli olacağı için balık tutmaya çıkmazlar. O yüzden kolaylaştırır ve çok önemlidir.
dokuz. Gümrü Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin imzaladığı ilk anlaşmadır. Evet arkadaşlar, Gümrü Antlaşması Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra meclisin imzaladığı ilk anlaşmadır ve bu yüzden önemi çok büyüktür. Doğru diyorum. Toplumdaki herkes bir konu hakkında aynı şeyi düşünmelidir. Yanlış arkadaşlar. Zaten toplumu oluşturan farklılıklardır. Herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değildir. Biz de farklı düşüncelere karşı saygılı olmak zorundayız. Devam ediyorum. Yazılan test sorularıyla devam ediyor. bir. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan ve yurdumuzun işgal edilmesine zemin hazırlayan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır ve bu yurdumuzun işgal edilmesine zemin, zemin hazırlayan çok ağır şartları olan bir anlaşmadır. O yüzden cevap A. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadeleden sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından ünvan verilen iller arasında yer almaz? Arkadaşlar, milli mücadele, yani halkın mücadelesinden sonra o halkın yöresine, o halkın şehrine ünvanlar verildi. Kimlere verildi? Maraş. Maraş'a kahraman ünvanı verildi. Kahramanmaraş oldu. Antep, Gazi ünvanı verildi. Gaziantep oldu. Urfa, Şanlı ünvanı verildi. Şanlıurfa oldu ama Konya'ya herhangi bir ünvan verilmedi. Yurdumuzun işgali sırasında bölgelerde ortaya çıkan milli direniş gruplarına, örgütlerine ne ad verilir? Arkadaşlar, yurdumuzun işgalinde halkımız sessiz kalmadı ve kendi aralarında milli direniş grupları oluşturuldu. Ve buna da Kuvayi Milliye, milletin kuvveti demek arkadaşlar. O yüzden Kuvayi Milliye oluyor cevap B seçeneği. dört. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yurdumuzu işgal eden düşmanlara karşı Kurtuluş Savaşı'nda birçok cephede Doğu, Batı, Güney cephesinde mücadele ettik. Buna göre Güney cephesinde kimlere karşı savaştık? Arkadaşlar, her cephede bir ülkeyle savaştık. Ve Güney cephesinde de Fransızlarla savaştık arkadaşlar. Cevap C seçeneği olacak.